Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival çekiyoruz. Öyle oyuna girelim. Arkadaşlar 20 ben vereceğim. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bekliyoruz. Yüklenmiyor arkadaşlar. Çok zor yükleniyor. <coughs> Pardon. Arkadaşlar. Bunun açılması 1 dakika 13-14 saniye sürdü. Nasıl ya? 1 dakika 20 saniye sürdü yani. Ne diyeyim ben? Açılsın arkadaşlar. Bir dakika yanlış yaptım. Gelsin tuşlar. Heh, şunu normal yapayım. Açıl hadi. Açıl. Videoya girdi. Birinci sahas. Başlayabiliriz arkadaşlar Minecraft'ta. Kıralım. Bu arada paralı bu. Ama ben para bedavaya onda 20 abone vereceğim. Arkadaşlar bir ev yapalım. Kılıç falan yapalım. Öyle bölümü bitirelim. Kır kır arkadaş. Hadi. Şunu kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum ama öyle. <coughs> Özür dilerim. Biraz hastayım da iyileşmem için like atabilir misiniz lütfen?
Hemen başlayalım. İlk önce ne yapayım? İlk önce bir kazma yapayım. Kazmamızı yaptık. Balta yapalım şimdi. Yaptık. Kürek. <coughs> Yaptım. Şimdi onları al. Kılıç yapalım bir. Kılıç. Kürek. Tamamdır arkadaşlar. Kaç adım kaldı? 9 6 9. Bu arada ders videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yapın gelsin. Birinci sınıf. Hemen nereye yapalım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence şurası. Burası güzel. Şuraya bir başlayalım. Küçük bir ev yapacağım ilk önce. Arkadaşlar hemen hızlıca yapayım evi. Küçük bir ev olacak. O kadar büyük sanmayın. Çünkü zamanım yok arkadaşlar. Kaça gittiğinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Ama lütfen bu videoyu izleyin arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle ilk gösterim olarak yayınlanacak. Yayınlayacağım. Hızlıca şöyle oyna oyna oyna. Hızlı bir kır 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 kır. 6 tane odun oldu. 6 çarpı 2 kaç ediyor? 4 tane mi çıkıyor? Evet. 6 çarpı 4 kaç ediyor? 28 arkadaşlar, çok kolaymış. Tabii. Nereden baktım arkadaşlar. <coughs> Oraya kapa. Tamamdır. Hızlıca yapalım arkadaşlar.
İnşallah yeter ya. Şuraları kıracağım birazdan. Gelme geçemesinler diye. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop, tamamdır. Bir adım daha lazım, hemen kırayım. <coughs> Bu ne? Ha, tamam, odunmuş. Al. Hı, tamam. Çevir. Gel. Tatlım. Şurayı kıracağım arkadaşlar, böyle gelirler diye. Bunların eve girme ihtimalleri var. Ben kıracağım. Hızlıca kır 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 kır. Oldu mu? Tamamdır. İş halloldu mu? Galiba, bilmiyorum, bakayım. Yok, şurayı da kır. Zaten gerisi gelemez. <coughs> Minecraft vermem şerefine bir like atar mısınız? Bir tane eksik hemen. İki tane kıralım. Kır kır kır. Kırdım hemen. Bir tane mi kırdım lan? Bir tane. Dur şunu ben bir alayım. Tamamdır. Al odunu. Yap bir 4 tane de 11 tane. Yap crafting table. Yaptım. Evin içine koyayım. Hızlıca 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 hızlıca. Şöyle kapı yapalım. <coughs> Tamam arkadaşlar, kapıyı da yaptık. Gelememeleri için şöyle şöyle kapı koyacağım. Şöyle evi kapıyla kapatacağım. Odun kır birkaç. Bayağı kır. Bir 5-6 tane kırıver hızlıca.
Hemen kıralım arkadaşlar. Kırdım. 7 tane kırdım. Oluşturdum. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidip kapı yapacağım. Evet, siz olsun diyor da yani. Zombiler giremez inşallah. 4 tane oluyor. 9, 12. 12 tane var. Tamam, ben kapattım oraları. Hemen hızlı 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 hızlı. Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde yapalım. Öyle değil, öyle değil. Geçelim. T 5. Bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.